Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımızda eşitsizlikler konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. 191. sayfadaki alıştırmalarla başlayalım. Birinci alıştırmamızda aşağıdaki eşitsizlik içeren günlük yaşam durumlarına uygun matematik cümleleri yazınız demiş. Günlük yaşam durumumuz bir asansör en fazla 640 kilogram yük taşıyabilmektedir. Matematiksel ifadesini yazarken asansörün taşıyabildiği yük miktarına x dersek, bakın burada en fazla 640 kilogram yük taşıyabiliyormuş. Demek ki 640 kilogramdan daha düşük ağırlıkları da taşıyabiliyor. Dolayısıyla taşıyabildiği yük küçüktür 640'tan, 640 kilogramı da taşıyabildiğine göre küçük eşittir 640'tan şeklinde matematiksel olarak ifade edilebilir. Ali her gün en az 800 metre yürüyüş yapmaktadır. Ali'nin yaptığı yürüyüş x olsun. Her gün en az 800 metre yapıyorsa demek ki 800'den fazla da yapabiliyor. Dolayısıyla x büyük eşittir 800 şeklinde ifade edilir. Atatürk Ortaokulu öğrencilerinin yaşları 10 ile 15 arasındadır. Atatürk Ortaokulu öğrencilerinin yaşlarına x dersek 10'dan büyük, 15'ten küçük olmalıdır bu aralıkta olması için. 10 küçüktür x, o da küçüktür 15 şeklinde gösterilir. Eylül ayında en düşük hava sıcaklığı -1, en yüksek hava sıcaklığı 13 derece olmuştur. Eylül ayındaki hava sıcaklıklarına x dedik. En düşük -1 olmuş, demek ki -1'den fazla ve -1'e eşit olmuş bu hava sıcaklığı. En yüksek de 13 derece olmuş. Demek ki 13 dereceye eşit veya 13 dereceden de küçük olmuş diyeceğiz. Buraya santigrat derece, santigrat derece yazdığımızda matematiksel cümlesini ifade etmiş oluruz. Civa hariç bütün metallerin erime noktaları 38 tam %86 santigrat dereceden daha büyüktür demiş. Civa hariç bütün metallerin erime noktalarına x dersek 38 tam %86 santigrattan daha fazlaymış. Yani büyükmüş. X büyüktür 38 tam %86 santigrat derece şeklinde gösterebiliriz. İkinci alıştırmamızda aşağıda verilen eşitsizliklere günlük yaşam durumuna uygun birer cümle yazalım demiş. Evet, x küçüktür 82'den. Burada şunu diyebiliriz. Köyümüzde yaşayanların yaşları 82'den küçüktür. X köyümüzde yaşayan kişilerin yaşları olursa x küçüktür 82 şeklinde ifade edilir. Y büyük eşittir 3. Burada da ne diyebiliriz? Her gün en az 3 saat ders çalışırım.
dediğimizde çalıştığımız süreyi y dersek y büyük eşittir 3 şeklinde gösterilir. 4 küçük eşittir z, o da küçüktür 9. Burada da evimizde en az 4 ekmek, en fazla 8 ekmek tüketilir şeklinde. Bunu tabi her gün dersek daha anlamlı olur. Evimizde her gün en az 4 ekmek, en fazla 8 ekmek tüketilir ibaresini biz 4 küçük eşittir z, o da küçüktür 9 şeklinde ifade edebiliriz. Küçük eşittir 8 de diyebilirdik tabi. Eksi 5 küçüktür v, o da küçüktür eksi 1. İlimizde bu hafta hava sıcaklığı eksi 5 ile eksi 1 arasında olmuştur diyebiliriz. Üçüncü alıştırmamızda aşağıda verilen eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Eşitsizlikler sayı doğrusunda gösterilirken bir sayı doğrusu çizmemiz gerekir. Bunların hepsine birer tane sayı doğrusu çizelim. Ve ilk eşitsizliğimizi gösterelim. Şimdi çocuklar k büyüktür 2'den demiş. Yani k 2'ye eşit değil, büyük olan sayılar. Dolayısıyla sayı doğrusunda şuraya 2 dersek 2 dahil olmadığı için içi boş bir yuvarlak yapacağız. K sayısı da 2'den büyük sayılar olduğu için 2'nin sağ tarafındaki sayılar 2'den büyüktür. Sayı doğrusunda bu şekilde göstereceğiz. M küçüktür eksi 5'ten. Burada da eksi 5 dahil değil. M eksi 5'ten küçük olan sayılar olduğu için biz buraya bir yuvarlak çizeceğiz. Burası eksi 5'in bulunduğu noktadır diyeceğiz. Tabi eksi 5'ten küçükse bu m sayısı, eksi 5'ten küçük sayılar eksi 5'in solundaki sayılardır sayı doğrusunda. Bu şekilde sola doğru bir ok çizeceğiz. Kırmızıyla göstereceğiz. Bu kırmızıyla gösterilen sayı doğrusu m sayısını ifade etmektedir. Şimdi gelelim n büyük eşittir eksi 7'ye. Yani n eksi 7 de olabilir. Eksi 7'den büyük sayılarda olabilir. Dolayısıyla eksi 7'yi Şurada gösterelim. Bu sefer eksi 7'nin bulunduğu noktanın içi dolu olacak. Eksi 7'den büyük olan sayılar sağ tarafında olduğu için kırmızı okta bu şekilde çizilecek. P küçük eşittir 9. Burada da 9'u bulalım. Küçük eşittir dediği için P 9 da olabilir. 9'un içi dolu olacak. P sayısı 9'a eşit veya 9'dan küçük sayılar. 9'dan küçük sayılar da sol tarafında olacak 9'un. Kırmızıyı da bu şekilde gösterilecek. Evet, burada da eksi 13 küçüktür R, o da küçüktür eksi 1. Yani sayılarımız eksi 13'ten büyük, eksi 1'den küçük sayılardır. Buraya içi boş bir yuvarlak yapacağız. Eksi 13 diyeceğiz. Buraya da içi boş bir yuvarlak yapıp eksi 1 diyeceğiz. Bu aralıktaki sayılar R sayıları, R sayısıyla ifade edilir. R'yi ifade eden sayılardır. Bu şekilde bir kırmızı çizgi çekeceğiz. Şimdi de T'ye geldik. Eksi 3 küçüktür T'den. O da küçük eşittir 10'dan. Yani T şu şekilde içi boş eksi 3'ten büyük olacak T sayısı. Eksi 3 dahil değil. Eksi 10'dan da küçük olacak ve eksi 10'da dahil. Eksi 10'un da pardon artı 10'un da içi dolu olacak. Bu aralıktaki sayılar 10'da dahil T yerine yazılabilecek sayılar olacak. Dördüncü alıştırmamızda aşağıda verilen eşitsizliklerin çözüm kümelerini bulunuz demiş. Evet, ilk eşitsizliğimizde bakın A'yı yapıyorum. X artı 3 büyüktür eksi 2. Artı 3'ü karşıya atarız. X'i eşitsizliğin bir tarafında yalnız bırakmak için. Eksi 2'nin yanına artı 3, eksi 3 olarak geçer. Aynı eşitlikte olduğu gibi bir taraftan bir tarafa geçerken işaret değiştirir. X büyüktür eksi 2 eksi 3 eksi 5'tir. Yani burası x büyüktür eksi 5 şeklinde çözümlenmiş olur. Diğer bir işlemimizde B'yi yapıyoruz. Çocuklar burada da eksi x'i karşıya atalım. Eksi 4'ü de bu tarafa alalım. Eksi x karşıya artı x olarak geçer. Eksi 4 de 6'nın yanına artı 4 olarak geçer. 6 artı 4 10'dur. 10 büyüktür x şeklinde bu eşitsizlik de çözülmüş olur. Evet. C'yi yapıyoruz. Burada da direkt işlem üzerinde eşitsizliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpabiliriz. 2 ile çarpalım.
2 ile eşitsizliğin her iki tarafını çarptığımızda bu ikiler sadeleşir ve x eksi 7 küçük eşittir. Eksi 3 ile 2'nin çarpımı eksi 6'dan olur. Sonra eksi 7'yi karşıya atarız. X küçük eşittir. Eksi 7 karşıya eksi 6'nın yanına artı 7 olarak geçer. X küçük eşittir. Eksi 6 artı 7 artı 1'dir. Bu eşitsizliğin çözümü de x küçük eşittir 1 olarak bulunur. Evet, burada da ç'yi şu şekilde yapalım. Şurada gösterelim. Öncelikle 4'ü parantezin içine dağıtacağız. 4 ile x'in çarpımı 4x. 4 ile eksi 6'nın çarpımı eksi 24. Sonra büyük eşittir 9'dan. Eksi 24'ü karşıya atacağız. 4x büyük eşittir. Eksi 24 karşıya 9'un yanına artı 24 olarak geçer. 4x büyük eşittir 33'ten olur. Her iki tarafı da 4'e bölersek x büyük eşittir 33 bölü 4 olarak bulunur. Evet, D'yi yapalım. D'yi de yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alarak yapalım. Eksi 5'i karşıya atıyoruz. Eksi 2x küçük eşittir. Eksi 9'un yanına eksi 5 artı 5 olarak geçer. Eksi 2x küçük eşittir. Eksi 9 artı 5 eksi 4'tür. Burada şimdi bilmemiz gereken bir şey var. Eşitsizliğin her iki tarafı da negatif bir sayıya bölünürse veya negatif bir sayıyla çarpılır ise, çocuklar bakın burada x'i yalnız bırakmak için eksi 2'ye bölmem gerekiyor iki tarafı da. Negatif bir sayıya bölersek eşitsizliğin iki tarafını, eşitsizlik yön değiştirir. Yani küçük eşittir yerine büyük eşittir yazarız. Eksi 2'ler sadeleşir. X büyük eşittir. Eksi 4'ün eksi 2'ye bölümü artı 2'dir. Dolayısıyla burada D'de x büyük eşittir 2 olarak çözülür. E'yi çözelim. Burada yine artı 7'yi karşıya atıyoruz. X bölü 4 büyüktür. Eksi 5'in yanına artı 7 eksi 7 olarak geçer. X bölü 4 büyüktür. Eksi 12'den. Her iki tarafı da 4 ile çarpalım ve x'i yalnız bırakalım. Bu 4'ler sadeleşir. X büyüktür. Eksi 12 ile 4'ün çarpımı eksi 48. E'nin çözümü de x büyüktür. Eksi 48 olarak yazılır. Şimdi biraz işlem yapacağız. Şuraları bir temizleyelim artık. Kesirli eşitsizlikler var.
Evet, kesirli eşitsizliklerde de gözümüz korkmasın. Çünkü bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alacağız. Bakın F'yi yapıyoruz şimdi. Paydaları eşitleyeceğiz toplama çıkarma varsa. Eksi 7'yi karşıya atalım. X bölü 2'yi de bu tarafa atalım. X bölü 3 eksi x bölü 2 olur. X bölü 2 işaret değiştirdi sol tarafa geçerken. Eksi 7 de artı 4'ün yanına geçtiğinde artı 7 olarak geçecek. Dolayısıyla ne olacak çocuklar? Burada kesirli bir çıkarma işlemi oluşacak. Burada paydaları eşitleyelim. Buradaki çıkarma işlemini yapalım. 2 ile x'in çarpımı 2x, 2 kere 3 6 eksi 3x bölü 6 büyüktür 11'den olacak. Sonrasında 2x'ten 3x çıktı. Eksi 1x bölü 6 büyüktür 11'den. Şimdi biz burada x'i arıyoruz. X'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Eşitsizliğin her iki tarafını da eksi 6 ile çarpalım. Eksi 6 ile çarparsak ne olur? Bu 6'lar sadeleşir. Eksi ile eksinin çarpımı da artı x olur. Yalnız eşitliğin her iki tarafını da negatif bir sayıyla çarptığımızda bu büyüktür işareti yön değiştirir, küçüktür olur. 11 ile de eksi 6'nın çarpımı eksi 66 olur. P'nin çözümünde de x küçüktür eksi 66 olur. G'ye bakalım. G'yi çözüyoruz şimdi. Eksi 7'yi karşıya attık. Eksi 2x'i de sol tarafa aldık. 3x'in yanına artı 2x'i aldık. Sonra küçük eşittir. Eksi 7'yi 6'nın yanına artı 7 olarak attık. 3x 2x daha 5x küçük eşittir. 6 artı 7 13. Her iki tarafı da 5'e böldük. X küçük eşittir 13 bölü 5 olarak bulunur. X küçük eşittir. Evet, yazdık. Geldik yumuşak G'ye. Yumuşak G'yi de şurada yapalım. Paydaları eşitleyeceğiz öncelikle. Burayı 8 ile genişletelim. Burayı 5 ile genişletelim. Sonrasında 8x bölü 40 eksi 5x bölü 40 büyüktür 36 oldu. Paydalar eşit olduğuna göre 8x'ten 5x çıktı. 3x bölü 40 büyüktür 36'dan. Her iki tarafı da 40 ile çarpalım ve 3x bölü 40'ta 40'ı sadeleştirelim. 3x büyüktür 36 çarpı 40'tan. Bunu da şöyle 36 çarpı 40 olarak yine yazalım. Sonra her iki tarafı da 3'e bölelim. X'i yalnız bırakalım. Bunlar gitti. X büyüktür. Sadeleştirme yapacağız. 36 ile 40'ı o yüzden çarpmadım. 36'yı 3'e böl 12. 3'ü 3'e böl 1. 12 ile de 40'ın çarpımı 480. X büyüktür 480 olarak bulunur.
Evet, son eşitsizliğimizi de şurayı temizleyelim ve burada çözelim. E'yi çözüyoruz. Çocuklar burada paydalarını eşitleyelim. Yani bunu 5 ile genişletelim. Bunu 3 ile genişletelim. Bu x bölü 15'i de sol tarafa alalım. Bilinmeyenlerin yanına alalım. 2x bölü 3'ü 5 ile genişlettiğimizde 10x bölü 15 olur. Artı x bölü 5'i 3 ile genişlettiğimizde 3x bölü 5 olur. Bakın bu x bölü 15'i de sol tarafa aldık. Eksi x bölü 15 olarak gelir. Küçüktür diyeceğiz. Küçük eşittir. Burada ne var? Eksi 48 var. Eksi 48'den. Paydalar eşit sol tarafta. 3x bölü 15 olacak burası. 10x, 3x daha 13x. 13x eksi x 12x bölü 15 küçük eşittir 48 eksi 48'den olacak. Evet, şimdi de her iki tarafı 15 ile çarparak bu 15'i sadeleştirelim. 12x küçük eşittir eksi 48 çarpı 15'ten. Her iki tarafı da 12'yi bölelim. Bunlar sadeleşecek. X küçük eşittir. Eksi 48 ile 12'yi sadeleştirirsek burası 1, burası eksi 4 olur. Eksi 4 ile de 15'i çarparsak eksi 60 olur. Evet, burası da x küçük eşittir eksi 60'tan olacak. Beşinci sorumuz 2x artı 4 küçüktür 7 eşitsizliğinin çözümü bulunurken yapılan işlemler adım adım verilmiştir. Bu işlemlerin karşısındaki noktalı yerlere uygun açıklamaları yazınız demiş. Evet, öncelikle ne yapmış? Eşitsizliğin her iki tarafından da 4 çıkarmış. Bu eşitsizliği bozmaz. O zaman bizi ilk yapılan işleme böyle yazabiliriz. Eşitsizliğin her iki tarafından aynı sayı çıkarılabilir. Burada da ikisinden de eksi 4 çıkarmış. Sonraki işlemde eşitsizliğin her iki tarafı da 2'ye bölmüş. Her iki tarafı Aynı sayıya bölünebilir. Eşitsizlik bozulmaz diyoruz. Altıncı çalışmamızda aşağıdaki ifadelerden doğru olanların önündeki noktalı yerlere D, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı sayı ile toplanır ya da her iki tarafından aynı sayı çıkarılırsa eşitsizliğin yönü değişmez. Evet. Eşitsizliğin her iki tarafına toplama ve çıkarma yaptığımızda eşitsizliğin yönü değişmez. Bu ifade doğrudur. Bir eşitsizliğin her iki tarafının aynı pozitif bir sayı ile çarpılması ya da aynı pozitif sayıya bölünmesi eşitsizliğin yönünü değiştirir demiş. Çocuklar, eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayıyla çarpabilir, bölebiliriz. Eşitsizlik yön değiştirmez. Yani bu ifade değiştirir dediği için yanlış olmuş. Ne zaman yön değiştirir eşitsizlik? Eşitsizliğin her iki tarafını aynı negatif bir sayıyla çarparsak ya da aynı negatif sayıya bölersek eşitsizlik yön değiştirir. İşte bu ifade de doğru olmuş. Yedinci sorumuzda dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kısa kenarının uzunluğu 20 metredir. Bu bahçenin çevre uzunluğunu en az 120 metre ve en fazla 160 metre olduğu biliniyor. Buna göre bahçenin uzun kenarının uzunluğu hangi aralıktadır demiş. Dikdörtgen şeklinde bir bahçe var. Bu bahçenin kısa kenarı 20 metre, uzun kenarını da x metre diyelim. Bilmiyoruz. Şimdi çocuklar, çevresi bulunurken bir dikdörtgenin kısa kenar ile uzun kenar toplanır. Kısa kenar artı uzun kenar parantez içinde toplanır. 2 ile çarpılır. 2 uzun 2 kısa kenar olduğu için. O zaman biz bu dikdörtgenin çevresini bulurken 120'den fazla olacak çevremiz, 160'tan az olacak. O zaman buradaki işlem, yani 2 çarpı parantez içerisinde kısa kenara 20 yazacağım. Artı uzun kenara da x yazacağım. Bu işlemi yaptığımda ne olmalı? 120'den fazla 160'tan az olmalı ya da 120'ye eşit 160'a eşit olmalı. Çünkü en az 120 metre, en fazla da 160 metre olabiliyormuş. Evet, x'i yalnız bırakalım şimdi. Eşitsizliğin her tarafını 2'ye bölelim. Bu 2'yi sadeleştirmek için. 120'nin 2'ye bölümü 60 küçük eşittir. Burada 20 artı x kaldı. O da küçük eşittir. 162'ye böldük 80'den. Sonrasında x'i yalnız bırakmak için eşitsizliğin her tarafından 20 çıkaralım. Buradaki 20'yi yok etmek için. 60'tan 20 çıkaralım. Küçük eşittir. 20 artı x'ten 20 çıkaralım. Küçük eşittir. 80'den de 20 çıkaralım.
Ne olacaktır? Şu şekilde yazalım artık. 60'tan 20 çıktı. 40 küçüktür. Burada artı 20 eksi 20'yi götürdü. X yalnız kaldı. O da küçüktür. 80 eksi küçük eşittir tabii. 80 eksi 20 60'tan. İşte uzun kenarın alabileceği değerler 40'tan 60'a kadar olan sayılardır. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde ünite sonu ölçme ve değerlendirme sorularının çözümleriyle yine görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.